Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, dar gelirli ailelere yönelik yaptırdığı Mavi Kent konutlarının 4. etap çalışmalarını yerinde inceleyerek bilgi aldı.
Şahinbey Belediyesi tarafından dar gelirli ailelerin ev sahibi olması için yaptırılan ve daha önceki etaplarda 2340 ailenin yararlandığı Mavi Kent konutlarının 4. etabında da adım adım sona doğru geliniyor. Geçen yıl Ağustos ayında yapılan çekilişle belirlenen 1000 ailenin oturacağı Mavi Kent 4. etapta çalışmalar bütün hızıyla sürüyor. 30 binden fazla kişinin başvurduğu ve yapılan kurayla 1000 kişinin belirlendiği konutlar daha sonra sıkı bir elemenin ardından hak sahipleri belirlenmişti. Yoğun bir çalışma temposuyla hazırlanan konutların bu yıl içerisinde tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilmesi hedefleniyor. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Mavi Kent 4. etap konutlarının inşaat çalışmasını yerinde inceledikten sonra örnek daireyi gezdi. Tahmazoğlu, Mavi Kent 4. etap konutlarının diğer etaplardan biraz daha geniş olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
Evet, Mavi Kent 4. etabımız gördüğünüz gibi hızla ilerliyor. Şu anda kaba inşaatlarımız bittiği gibi artık içeride duvar, sıva, iç imalatlar da hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu an dış cephe ile ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Onun renk seçimleri, söveler. Şu anda kararımızı verdik. İnşallah bu Mavi Kent 4. etaptaki dairelerimizi bu yıl sonuna kadar tamamlayıp hak sahiplerine teslim etmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi binalarımızın araları çok açık. Dairelerimiz 99 metre. Daha önceki yaptığımız etaplara göre 10 metrekare her dairemiz daha geniş. Orada gördüğümüz bazı ufak tefek eksiklikleri burada da tamamlayarak daha güzel bir mekan oluşturmaya çalıştık. Hem de daireler daha büyük, daha ferah, hem de çevre düzenlemesi bakımından binaların arası daha açık ve iki blokumuzun ortasında, iki adamızın ortasında daha doğrusu çok geniş bir park ve çocuk oyun alanları ve spor alanları planladık. Böylelikle tam bir yaşam alanı, gerek buranın yüksekliği ve havasıyla, gerek ulaşım rahatlığıyla, gerekse sosyal donatılarıyla ki yakında hemen okul, çarşı, cami de yapılıyor. Tam bir yaşam alanı. Ben şimdiden konutlarımızın hak sahiplerine ve Gaziantep'imize, Şahinbey'imize hayırlı olmasını diliyorum.
34. Gelenek